Herkese merhaba. Bu dönemde ilişkilerde neler oluyor? Eril karakterin dişil karaktere mesajı neler? Peki dişil aslında ne söylemek istiyor? Yani bizim erkek karakterimiz ilişkilerdeki erkek figürü, ilişkideki kadın figürüne neler söylemek istiyor ve kadının erkeğe mesajı neler? Özellikle aralarında bir problem olanlar, alttan alta aynı evin içerisinde evli olan ya da ilişki yaşayan ama bir türlü birbirini anlatamadığı konular olan ya da böyle alttan alttan bilinç altında birbirleriyle tartışan çiftler. Bu mesajım sizin için. Erkek karakteri olan Eril'in bu dönemde kadına dişil karakterin mesajı şu. Aslında ilişkide kendini rahat konumlandıramıyor ve burada bu dönemde var olan sorunları çözmek için bir adım atmayı planlıyor. Ama bu adımı atmaya çalışırken esasında size şunu söylüyor. Şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Bana layık mısın diyor. Yani ilişkide aslında zihin duygularını bloke ediyor. Çünkü kendini ilişkide ait hissedemiyor olabilir. Yaşadığınız sorunların iliş onun kendi benliğine, söylediğiniz cümlelerin onun kendi benliğine bir e, yara vermiş olma ihtimali olabilir. Fakat burada ne kadar güzel ki bir hafta içerisinde olumlu haberlerle size geleceğini, duygularını artık açma niyetinde olduğunu, ilişkiyi sorgulama dönemini geride bırakacağını ve daha iyi, daha güzel günlere adım atabilmek için burada size e, adım atacağını söylüyor kartlar. Nitekim zaten dişil karakterde, yani kadın karakterde, yani siz de burada ilişkide bir takım konuları artık geride bırakmanın zamanını geldiğini ve e, bu konuların sizin hayatınıza yaramadığını, sizin ilişkinize yaramadığının farkına vardığınızı söylüyorsunuz ona ve diyorsunuz ki seni çok özlüyorum. Yani bazen insanlar aynı evin içinde olsa bile birbirini özleyecek duruma gelebilirler. Onun için bizim dişil karakterimizde yeni bir sayfa açıp senin eril karakterin getirmiş olduğu duygularla, güzel davranışlarla, e, cümlelerle ilişkide yeni bir sayfa açıp ilerleme niyetinde olduğunu ve e, birçok şeyi artık arkada bırakma, bırakacağını, bırakmaya hazır olduğunu, bırakmak istediğini size söyleyecektir. Kolektife şifa olsun. Bütün ilişkiler, bütün birliktelikler güzel ilerlesin ve olumlu ilerlesin diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.